İstanbul Boğazı'nda mayın paniği yaşandı. Sarıyer Türkeli demirleme sahasında sabah saat sıfır dokuz otuz saatlerinde sivil ticari gemidekiler tarafından fark edilen mayın üzerine harekete geçildi. Bölgeye sualtı savunma timleri S A S yönlendirildi. İstanbul Boğazı alarm nedeniyle çift yönlü gemi geçişine kapatıldı. Rusya-Ukrayna savaşında bir ay geride kalırken, Ukrayna'nın Odessa'dan Rus savaş gemilerini durdurmak için Karadeniz'e bıraktığı ve fırtına sonucu çıpalarından kurtulup sürüklediği öne sürülen mayınların İstanbul'a kadar ulaşabileceği belirtilmişti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan, M S B yapılan ilk açıklamada, yirmi altı Mart iki bin yirmi iki tarihinde sabah saatlerinde İstanbul Boğazı açıklarında mayın benzeri bir cismin sivil ticari bir gemi tarafından tespit edilmesi üzerine olay mevkine sualtı savunma timleri, S A S, süratle intikal ettirilmiştir. Bahse konu mayın benzeri cisim S A S timleri tarafından emniyete alınmış ve etkisiz hale getirmek maksatlı müdahaleye başlanmıştır, denildi.